Evet Baha, neler yapıyorsun şimdi?
Arabayı oynuyorum, arabayı.
Arabalarınla mı oynuyorsun?
Hı?
Göster bize bakalım nasıl oynadığını.
Bir arabayı. Bir araba. Evet, araba baba.
Hangi arabanmış o? Çekici araban mı?
Güzel arabamız.
Yolda kalan arabaları çekiyor yani.
Arabayı çekiyor da.
Hadi göster bize diğer arabalarını da.
Boyu var arabada.
Bize diğer arabalarını da göster Baha.
Araba var.
Hadi bakalım göster. Ne kadar güzel arabaların var.
Mini arabada. Mini arabada. Mini.
Evet. Polis arabanı da göster bize.
Böyle araba.
Ne yapıyorsun polis arabanla? Göster bakalım.
Boş araba oynuyor.
Evet. Oo, çok güzel.
Ne güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Ne güzelmiş. Derdi varmış.
Peki itfaiye araban da vardı senin. O nerede? Aa, burada mı?
Burada.
Al bakalım onu da.
Ay benim.
Evet, senin araban. Tamam.
Benim arabam.
Oyna bakalım, göster bize neler yaptığını.
Benim araba. Araba.
İtfaiye arabası nasıl ses çıkartıyor? Ay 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 ay. Değil mi? Nasıl ses çıkartıyor? Sen de yap bakayım.
Ani no ni no ni.
Evet.
Ne yapıyorum orada? Baba.
Hadi bakalım göster Baha.
Baba.
O zaman biraz dans et. İzleyelim seni. Arabalarına dans et, izleyelim hadi. Evet, harika gidiyorsun. Selinay da gelsin mi yanına? Beraber oynamak ister misin Selinay'la?
Hı hı.
Özledin mi Selinay'ı?
Bak.
Ne kadar güzel ses çıkartıyor araban. Aa, harika.
Bir araba. Anne bir araba.
O. İtfaiye arabası yangın söndürüyor.
O ne?
O da merdiveni. Yangın olan yerlere tırmanıyorlar itfaiyeciler. Yangını söndürüyorlar.
O ne anne?
İtfaiye arabası.
O ne? O neydi?
O da camı.
O ne?
Hadi oyna bakalım, görelim.
Dur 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 dur. Ne gitmiyor araba? Anne gitmiyor anneciğim.
Sen ittir, o gider. Neden gitmesin?
Anne araba, doğru araba dedim gitmiyor.
Önce polis arabasını sür. İtfaiyenin yolunu aç.
Babam.
Tamam mı? Beraber sür, yolu açılsın.
Ben
Aferin sana. Aferin Baha. Bravo.
doğru araba tıkırdım.
Aa, çok güzel.
Doğru araba tıkırdım. Doğru araba tıkırdım.
Güzel.
Doğru araba. Doğru araba tıkırdım. Doğru araba.
Evet.
Doğru araba tıkırdım. Anne.
Evet.
Tıkırdım. Doğru araba.
Başka hangi arabaların var peki Baha?
Baş araba var.
Neler var? Göster bakalım onları da bize. Aa, kırmızı araban da çok güzelmiş. Çok havalı. Çok çok havalı hem de. O da boncuklu araban değil mi? Boncukları var, ne kadar güzel.
Çektirir mi?
Evet, boncuklu araban da çok güzel Baha.
Bu çektirir araba. Tamam.
Evet. Sürerken çok güzel sesler çıkartıyor değil mi?
Bak.
Tekerlekleri.
Bak.
Evet.
Çocukları burada.
Boncukları orada. Sür bakalım, ne kadar güzel ses çıkartıyor değil mi?
Ne diyor, değil mi?
Oo. Evet, çok güzel gidiyor.
Ne diyor?
Evet aşkım.
Ne diyor?
Harika.
Hadi gel burada.
Ha, başka araban da var. O da jip değil mi?
Aşağıda baba. Bitti.
Jip araban o da.
Bir arabamız.
Evet. O neler yapıyor? Rengi de çok güzelmiş.
Gidiyor.
Ne renk o? Sarı değil mi? Sarı.
Kedi.
Sarı araba.
Hırsız araba.
Sarı jipimiz.
Aa, buradamış.
Evet. O da beyaz çekici.
Bit.
Jip modeli, evet.
O da çok güzel bir araba. Şimdi onları hepsini diz bakalım. Hepsini diz bakalım. Diziyor musun şimdi? Aa, ne kadar güzel yapıyorsun. Arabaları çok güzel park ediyorsun Baha. Sen bu işte ustasın. Bravo. Bravo Baha. Çok güzel park ediyorsun arabaları. Aferin.
Bak gittim. Bak gittim.
Ettin mi? Tamam. O zaman hadi bir bay bay yap bakalım.
Bye bye.